Yani.
Evet ya.
Bu arada bu oyun parası da çok fazla değil ki abi.
Doğru.
Yani dediğim gibi beş yüz liraya
Ha, sınırsız gibi bir şey oluyor para.
Ya onlar için çerez parası şey yani. Para almamak için.
tabii onlar öyle biz- bize fazla geliyor.
Paracılar da yetişiyor.
Adam geldi.
Adam yok. Abi C bir kişi daha geliyor.
Lan ben adama vurmuyorum bile adam.
Lan çık oyundan çık bot. Kesme beni.
O bot mu? Ben,
Çok iyi be. Gücüm yok.
ben minyonlara odaklandım biliyor musun?
Otoku Demon'a yardıma gidiyorum. Bir işe yaramam fazla ama.
Ben şeye gittim.
Mükemmel deli kurtardım seni ha.
Ah çok iyi valla.
Bizim adam da kafa kafaya kapışıyor ya.
Ölüyordum.
Bir tane sokuştum verdim.
<laughs> Canlara baksana.
Adamla kapışırken dönüverdim. Adam bir sokuşturdum seni kurtardım valla. Ölüyordum valla. Hep hazırım bak görüyor musun? Hop.
Buraya gittim nefes nefese.
Orası bana aracı yapıyor. Ben buradan gidiyorum.
Her yeri bir de şu
Kaç kişi geldi mesela? Bir mi? Ha, bizim adam da var orada. Şimdi geldi adam. Üstüne zıpladı.
Farkındayım. Ben de farkındayım da. Lan
Pardon.
yok. Çok öndeyiz abi. Oraya o yüzden girmedim ya.
Yardım! Diyorsun bıraktın gitti beni.
Benim gücüm yok o kadar.
Kanamadan gidecek. Minyonlar öldürür belki.
Hayır.
Yapma bunu.
Diyorsun adamın bir canı vardı. Ne oldu öldürelim mi onu?
Bu abi şu an ben full güçlüyle kapışıyorum.
Çift, çift kılıç.
Ah öldürdü beni. Yok yok.
O kadar da aslında iyi değil. Bu yüz seksen.
Ya gücüm yarıydı zaten yani hiçbir şey yapamadım. Biraz gücünü götürdüm ama kestim onu zaten.
C'de üç kişi mi var?
O kim lan?
Oha. C'de üç kişi var.
Yani ben yetişemem abi sana.
A geliyor.
Abi minyonlar da sana vuruyor. Oraya sokma kendini.
Benim derdim o değil zaten.
Ya bir dur kanka ya. Vurayım ben bu adamı.
C
Dayanamadım. Ama oyaladım bayağı.
de zaten C herifler de işte.
Kanama başlattı ya. O yüzden fazla salmak zorunda kaldım. Ben de geliyorum hemen. Adam.
Helal hepsini aldım.
Lan arkadan
Bizim bir kişiler geldi galiba. beş saniye oradayım.
adam var ya. Allah'tan av- Ona vurmayın. O adamı vur.
B'ye
Ben B'ye gidiyorum. O adamı vurursan kesin sarı olur.
gidiyor mu?
Ben gidiyorum.
Ben o, o şeyde vurdum.
Ulan arkadan geldi be. Oo çok iyi yakaladı. Ben ölmeden önce vurayım dedim artık. Çok iyi yakaladı arkadan ya. Öldü o zaten abi.
Biliyorum da ölmüyor işte. Ölmüyor oğlum.
Ya değil mi yine Allah belasını versin.
Öldü işte.
Zor öldü.
Abi çok hızlı gitmiyor öyle ya. Şey zırhlı güzel oynuyor.
Adam zaten yüz seksen altı seviye oğlum son kadar. Ya, ok açmam lazım. Minyonları öldürüp. Yusuf sana geliyor galiba. Geldim yardıma.
Ulan köşeye sıkıştım ya.
Ya ben vuruyorum o bana vuruyor. Şey yapmıyor ki. Yer adım atmıyor hiç.
Ya üç kişi sıkıştık kaldık.
Evet biliyorum. Yardıma geldim ama kurtaramadım.
Hayır bir de kılıç uzun ya. Köşeye çok çarpıyor benimki. Herkes de aynı fatality yapıyor.
Lan C'yi nasıl aldılar? Ben daha yeni temizlemiştim orayı.
Oo adam sarı oldu bile. Sıkıntımız şövalye ya. Ya ben yapıyordum o yaptı. Ulan vurdu be vurmadı. Ulan.
Nefesim bitti ya. Tamam aldım ben. Burayı.
Ya öf herkeste bir tutma var arkadaş. Bizim Highlander güzel oynuyor. Şövalye bu kadar hızlı mı ya?
Ha!
Adam.
Aha minyonlar da onu öldürdü. <laughs>
Hayır bizim şov, şövalye ne kadar hızlı öyle. Sağ kaçıyor, sola kaçıyor.
Öyle değil hangisi?
Bir tane şövalye var ekipte zaten.
Ha rakip hangisi o ya? Ha şey. Ben bizim Müsel yardıma gidiyorum ama adam gitti. Yusuf sen A'ya falan git. Ben B'yi şeyleri, şeyleri temizlerim C'yi. Okları temizlerim.
Biraz
Açtın yine çıldıracağım yeminle çıldıracağım.
Öldürdüm adamı. Ok, okla öldürdüm.
Diyorsun ok atayım oraya diyorum ama.
Şey, biraz X P toplayalım ya. Ya bütün noktaları almamız lazım şu an.
Kaçamadım ya.
Şey yok, adam yok canlı.
Müsel'e gidiyorum yardıma. Müsel'in şeyine.
Ben öldüm.
Öldü mü?
A'yı alıyor. Ben şeyle kapışamıyorum ya.
Arkadan geliyor. Ölsene lan. Nefesim bitti.
Hadi be.
Dayanamadım. Kırıldık.
Farkındayım, ben kapışıyorum.
Hayır. Geber şerefsiz ya.
Birini kestim de. Tam da zamanında şey oldu.
B ikiyi aldım ya. Ok, ok, okları attım, temizledim burayı.
Tam da hala temiz ki.
Neredesiniz? Ama adamlarla breaking. Öldürürüz, kalkamayacak. Diyorsun arkandaki adam bizim temizlerse zaten kazandık oyunu. Tamam, bu gitti.
Alır. Alır yerlerden işte.
Bu zehirlen ölecek zaten bu.
Bu da gitti.
Yerlerden nerede? Şeyde hop.
B'de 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 B'de.
Şerefsiz bak.
Şeyde adam.
Tek o kaldı zaten. Ha bir de şövalye kalmış.
Burada yardıma ihtiyacım var, bunu yiyemem. Tek. Adam
Hayır be,
Hay Allah.
B'ye iniyor.
kalan gücünü gördün mü?
B'ye iniyor, B'ye iniyor.
Vur sana zırhı verdim.
Şey öldü öldü. Bu kaldı sadece. Ulan bana nasıl döndün lan? Ulan ateş
<laughs>
Aldık.
ediyordum bir de ya.
Ben nasıl döndürdüm oyunu ya? Oklarla döndürdüm oyunu valla. Müsel'i bıraktım. B'ye indim. B'yi aldım. Yukarı çıktım. Okları attım. C'yi de aldım. Oyun bir anda dönüverdi valla. Şuraya baksana leşe.